İyi geceler.
İyi geceler.
Hanım saat kaç?
Gelmediniz diye yatmadım.
Allah aşkına.
Hmm, hoş geldin.
He? Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Niye, niye geç kaldınız bu arada?
Vallahi biz arkadaşlarla oturduk. Muhabbet ettik, sohbet ettik.
İyi.
Konuştuk. Ne yaptın boncuğum? İyi gecelerin olsun.
Çamaşır astım da şimdi oturuyorum.
Ela gelmeyecekmiş herhalde. Yatacakmış orada. Orada kalacağım dedi.
İyi.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, bir şey yaptım yok.
Niye yatmadın bu saate kadar?
Gelin ölürse diye haber vermedi, onun için yatmadım.
Ee, sen şimdi buradan bunu düşünürken yedi aydır görmeyenler de var biliyorsun değil mi? yedi aydır ne olmayanlar da var biliyorsun değil mi?
Onlar onun, on, onlar onların sorunu, benim sorunum değil.
He? Şimdi bir taraftan bir taraftan bakıyorsun sen bir annesin, onun
Ben görmeyince duramıyorum. Okulun şeyini götürmüş de onları yıkadım.
onun bilmem nesisin, babaannesisin.
Çamaşırı bekledim.
Bu iş böyle olmaz.
Çıkacak diye.
Herkes anne, herkes baba olamaz. Bu hayat gerçekten çok kötü bir hayat.
Bir şöyle kuyruğu, kuyruğu bir çeşit bir şey var ha.
İns
Ağaçlarda geziyor.
Heh. Ne o?
Yavruyu bir adam eline alıyor. Geliyor oradan ağzına alıyor, ağacın tepesine çıkarıyor yavruyu. Anası, anası.
Tam her işte anlatmak istediğim bu. Herkes ana olamaz, herkes baba olamaz. Baba vardır. E, bilmem neyinin keyfine gezer tozar, eve köye bakmaz, çoluğuna çocuğuna ilgilenmez. Anne vardır, bilmem neyinin keyfine gider, çoluğunun çocuğunun yüzünü görmez.
E ben sana ne dedim?
Bunlar e,
Kayayı delmeyle, ununu eylemeyle. Her adam adam olmaz aksıbın gelmeyle. Her karı karı olmaz evlat doğurmayla.
ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok.
Peki bu devir bunların devri mi? Yani
Ayşe demiş, bizim köylü bir rahmetli köy İsmail varmış. Karı yanına yanaşmıyormuş. Köyde bir Gökçen diye bir adam varmış, sorarmış lan İsmail ne yapıyorsun? Vallahi Ayşe aynı Ayşe, değişen bir şey yok diyormuş. Her gün soruyormuş, her gün aynısı. Yine mi bir şey yok? Yok yok diyormuş, Ayşe yanaşmıyor.
Ayşe'nin yanaşmasını istiyor.
Hmm.
Şimdi Ayşe'yi bilmem, Fatma'yı bilmem.
Ben yatayım. Yemek yiyecek mi?
Yok. Ayşe'yi bilmem, Fatma'yı bilmem ama bu gidişat hiç iyi bir gidişat değil. Ee, Allah bunların hesabını soracak.
Onun yanar içi, başkasının değil, boş ver.
Yazık.
Bir güne kalmaz, herkesin ayağına dolaş.
Ne yaptın? Başka ne yaptın? Nasıldı bugün?
Yahu bir şey yapmadım, kimseye de bir şey yapmadım.
Kralla var mı durumda? Kral herhangi bir durum var mı? Bir yaramazlık yaptı mı?
Yok yok, yaramazlık ne?
Kavganız gürültünüz oldu mu?
Yok.
Hiç böyle sana bakışla söylemeyeceğim. Vallahi gidip yarın anlatmayacağım.
Yahu ben sana laf mı söylerim, git şuradan, bir şey yok, hayır.
Hayır hayır vallahi. He? Öpücük möpücük attı mı?
Yok. Lan ne öpücük atması be, manyak mısın nesin ya?
Sıkıştırdı mı geçerken? Mutfaktan geçerken ensesinde solunu hissettin mi?
Yok. Ne soluğunu sileceğim.
He? Aşkım. Of. Aşkım.
Çamaşırım var mı renkli? Makineyi çalıştıracağım.
Var. Var şimdi atacağım.
Hadi çıkart o zaman, ben yatacağım hadi.
Aşkım bak. Böyle yaptı mı aşkım?
Ben aşkmış düşünmüyorum. Benim kemiklerim sancıyor. Ben aşk düşünmüyorum.
Aşkım.
Kasap koy, koyun can derdi demiş.
Aşkım.
Kasap et derdinde. Seni o sabah çavurdum. Aha kıyma da yalamadık.
Aşkım.
beş yüze çıkmış kıymalar. O zaman üç yüz elli idi.
İsterse bin olsun.
Ha.
Dur o zaman yüz on iki formasını da getireyim ben. Çok mu çamaşır?
Nerede?
Aşağı arabada.
Çok. Bir dahakine atarız. Götürsen şimdi şeyler var. Başka var.
Tamam. Sen
Ya zaten yarın o kurusun onları asacak.
yarın akşam olursa gelir giderim buradan.
O kul hurmalarını getirmiş. Başkalarının hurması. Ya vallahi senin çenen gevşemiş.
Benim de adım Süleyman.
Hadi hele hadi oğlum, ben dikelemiyorum.
Benim saat on iki. Benim çenem gevşemez. Hayırlı geceler. Good night. Good night. Good phone. Good night. Allah'a emanet olun.